Abiniz Oyuncu kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesabımı çalan bir kişiyi video çekmek istedim. Size baştan okutacağım. Bana ver gerçek mi? Arkadaşlar şöyle. Bunu trollemek için öyle yaptım. Nerede? Evet. Taş isteyen var mı? Lala arkadaşlar böyle demiş. Şimdi kupasına bakıyoruz. 49 kupa savaşı. Şimdi onu arkadaşlar trolleyeceğim. Baktım yazıyorum. Yazdım. Size baştan okuyayım. Bana ver gerçek mi? Evet, e-postayı verme lazım. Bana arkadaşlık isteği gönderirsen e-postayı verirsen olur dedi. Ben de arkadaşlar mobilini açmak için he tamam bekle e-postama bakacağım, çıkma bekle dedik, bekledik. Sonra baktım şöyle yazıyor. Bir el atarsak. Bir el atarsak yazdım. Evet, arkadaşlar bu benim hesabım değil, normalde arkadaşımın. İşte yazıyorum. İşte yazdım. Evet arkadaşlar kulübüme katılmayı unutmayın. Yenene 1000 TL. Buna katılın arkadaşlar. Taş istiyorsan söyle. İstiyorum yazdım arkadaşlar. Ama 2000 taş. Evet derse arkadaşlar kesin dolandırıyor. Çekiyoruz. Tamam yazdığına göre. Arkadaşlar bir yapmaya çalışacağım onda. Evet şu an bir şey oldu. Bir el atalım ama. Bir el atalım ama yazdım. Evet. Ne yazıyor bakalım arkadaşlar. Videonun uzaması için yapıyorum azıcık. Yemin et diyor. Tamam diyelim, yemin etmeyelim ama. Yoksa günah gireriz <laughs> sonra.
Arkadaşlar yapamıyor şu an. Böyle yapayım. Yemin diyeyim. Bitiyor. Ha. Ederim demedim arkadaşlar. Arkadaşlar e-postayı farklı yazacağım. Ya da e-postayı yazmayacağım diyeceğim böyle. Video yazsın video. Diyeceğim. Evet şu aldım. Annemin telefonu diye bir isim mi olur? Evet şunu da kıralım. Ben şöyle direkt gidelim. De sıkıyorlar. Ben onlara bunu vermem. Diyeceğim, verdim ve öldüm. Arkadaşlar bile bile ölsün olmayız. Tamam, çabalıyordu. Şimdi kamera kayıtlarına ya kayıtlara girdim diyorum. Tamam. Veriyorum. Şu an sen videodasın ve e-posta şu. İnsanları arkadaşlar boşluk bırakmayalım. Kandırmak günahtır. Evet arkadaşlar etimizi de koyalım şöyle et gmail.com. Şu an sen videodasın ve e-posta şu, insanları kandırmak günahtır @gmail.com. Kameraya merhaba diyeceğim. Kamera merhaba de. Evet arkadaşlar hesabımızı çalmaya çalışıyor. Bu kulübeye taş isteyen var mı demişti. Biz de kandıracağını biliyorduk. Evet arkadaşlar çıktı. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Evet şu kulübe katılmayı unutmayın. Yine 1000 TL. Görüşmek üzere. Bay bay.